Herkese merhabalar. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Sizler için yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım bugünkü videomuzda da. Günlük olarak izleyene özel kahve falı videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Burçların 1 ve 15 Kasım kahve ve tarot fallarını tamamladığım için izleyene özel fallarla devam ediyorum. İzleyene özel kahve, izleyene özel tarot, hatta ikisini birleştirip de yorumladığım videolarımda olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Birkaç gün sonra başlarım yine 16 ve 30 Kasım kahve ve tarot fallarına. Takipte kalmak için sizler de kanalıma abone olmayı, bir de videonun sonuna kadar geldiğinizde beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve şöyle hemen fincanınızı açıyoruz ve başlıyoruz. Evet, bir dakika arkadaşlar, şuraya döktüm kahveyi. Tamam. Sildikten sonra hemen başlayabilirim. Evet. Bir yerleriniz ağrıyor sanki arkadaşlar. Ama bu şey değil, hani ya hastalandım da bir yerim ağrıyor şeyi değil. Hani işte çok oturursunuz, ne bileyim ayağınız uyuşur. İşte bir şeyi çok düşünürsünüz, kafanız ağrır gibi. Yani aslında kendi kendinize yaptığınız, belki fiziken yaptığınız bir hareketin zorlanması, belki işte psikolojik bir şeyin yansıması gibi geçici bir durum olduğunu söyler ama bu ara bazı ağrılardan müzdarip olabilirsiniz diyor. Evet, tam bir kafanızda soru işareti oluşurken bir anda kalkıyor ortadan. Bu da şunu gösterir. Bir konuda diyor tam kafanıza bir şeyler takılıyormuş ki merak etmeyin, o belirsizlik uzun sürmüyor. Bir anda aydınlanıyor temiz bir şekilde. Bir yerde kısmetiniz olan bir şey var arkadaşlar. Yani bir yerde hakkınız mı kaldı? Bir yerde alacağınız mı var? Ne var bilmiyorum ama sizin kısmetiniz olan bir şey var size gelmesi gereken ve diyor maksimum bir ay gibi bir sürede gelecek. Birli vadelerden bahsediyor çünkü. Biriyle tartışıyorsunuz ama şunu söyleyeyim. Normalde tartışma negatif bir şey gibi algılanır fakat burada pozitif bir tartışmadan bahsediyor. Bazı konular tartışılarak çözülür. Hani huzursuzluk çıkmasın, aman konu uzamasın diye alttan aldığınızda bazen tam tersi bir etki olur. O konuyu çözmeyip kendi kendinize dert edersiniz. Ama burada diyor ki evet tartışıyorsunuz ama çözümlüyorsunuz da neticesinde. O yüzden sıkıntı yok. İlişkiniz, evliyseniz evliliğiniz ya da ailenizden biriyle bu tartışmayı yaşıyor olma ihtimaliniz çok daha yüksek. Onu belirteyim. Evet. Bir kadın akrabanız, yani kan bağınız olan birinden duyacağınız bir şey canınızı sıkıyor. Fakat bu kötü bir haber gibi değil arkadaşlar. Ama hani olur ya böyle laf sokma, bir şeyi ima etme, eleştirme, üstünüze gelme ya da konuşma şekli, tavrı, bir şeyin sizi gıcık etmesi, rahatsız edici bir iletişim var yani burada. Bu kadın kimse bir hafta 10 gün arkadaşlar en geç, yani çok bir vakti yok. Böyle bir sürede can sıkıcı bir şey olur der.
Evet. Şimdi arkadaşlar çok ilginç bir görüntü geldi. Yani bu bir insan silüeti fakat kuyruk var. Şimdi bir insanın normalde kuyruğu olmaz biliyorsunuz ama burada kuyruk çıkmış olması biraz hani doğayı, diğer canlıları, hayvanları da temsil eden bir şey. Burada şunu gösterir aslında. Biraz empati duygunuz da güçleniyor. Yani diyor ki başka şeyleri de anlayabilmek, başka gözlerle de bakabilmek ve gerçekten de o biraz daha ruhani denge gibi aslında. Gerçekten başka canlılarla kurduğunuz bağ da güçleniyor. Bu illa hayvan olmak zorunda değil. Bitki, doğa, yani akışta olan her şey, biraz farklı bir şeye geçmek, bir huzur bulmak gibi bir durum. Evet. Tarihi yaklaştıkça sizi böyle bir huzursuz mu desem, heyecanlandıran mı desem, yani ya huzursuz ediyor ya heyecanlandırıyor ama değişik, hani böyle bir duygu var, bir şey var arkadaşlar. Hani bazen olur ya, ne hissedeceğimizi bilemeyiz. Hatta bazen ikisi birden olur. İşte yarın nikah gününüz düşünün. Yani ne oluyor mesela, o gün uyku uyumuyorsunuz. Halbuki güzel bir gün ama bir taraftan da heyecan basması, bir taraftan ay nasıl olacak, nasıl bitecek, bir an önce olup ki bitse mi düşüncesi gibi düşünebilirsiniz. Örnek olarak verdim ama biraz böyle bir durum. Evet, kendinize karşı artık daha dürüst olmalısınız diyor. Bazen bile bile inkar ediyorsunuz arkadaşlar. Duygularınızı, isteklerinizi, beklentilerinizi, arzularınızı. Yani kodlar vardır. Bazı kodlar bizde hani yok. Hani onu istemem ayıp ya da şunu istersem çok şey istiyor gibi olurum. Ya da yok ben böyle bir insan değilim. Mesela başkalarından dolayı öyle bir koşullandırma gibi bir durum gelmesi. Bunu görüyorum. Evet. Evet, çok saçma bir düzenin içinde sıkışmış kalmışsınız. Çıkış yolu arıyorsunuz ama etrafınızdaki herkes halinden memnun ve bunu normal buluyor arkadaşlar. Ve diyor ki bu yüzden sizi anlamıyor. Yani hani ne var ki? Yani her şey yolunda zaten, sen niye rahatsız oluyorsun gibi. Bu saçma düzeni nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum. Belki diyorsunuz ki hayır, iş ortamı böyle olmamalıydı. Belki diyorsunuz ki hayır, aile sıcaklığı böyle değil. Belki diyorsunuz ki arkadaşlık, ilişki bu değil. Yani bir şeyler böyle değil. Bunu anlamanız güzel bir şey. Demek ki orayı artık değiştiremiyorsanız oradan uzaklaşmanın bir yolunu bulup daha sağlıklı bir ortam oluşturmak ya da daha sağlıklı bir ortama doğru geçişinizin olması. Yani bunu sağlayacaksınız evet, ama şu anda sıkışmış kalmış hissediyorsunuz. Bu ilk hissettiğiniz anda sanki hep böyle olacakmış gibi gelebilir. Fakat bir şeyler zamanla değişir arkadaşlar.
Evet, içinizde biriken ama yüzleşilemeyen duygular var. Bu da sizi ani duygulanmalara itiyor arkadaşlar. Yüzleşmediğiniz her şey bir gün karşınıza çıkıp pat diye sizde bir şeyi etkileyecektir. Hiç olmadık bir yerde. Hatta böyle dersiniz ki ne alaka dediğiniz bir şeyde bile bir başkasında gördüğünüz bir şey sizdeki çok geçmişteki başka bir yaraya denk gelir mesela. Ve bunu sonradan fark edersiniz. İşte diyor bu tarz durumlar yaşayacaksınız. Yani aslında duygusal değilsiniz gibi görünse de içinizde o biriktirdiğiniz duyguların ani şekillerde yaşanması. Böyle durumlar var. Birisi sizinle uğraşıyor ama hiç kafaya takılacak gibi değil arkadaşlar. Çünkü sadece kendi çapında bir şeyler yaptığını zannediyor. Zarar verebileceğini zannediyor. Ya da sizin canınızı sıkabileceğini zannediyor. Ama sizin umrunuzda olmadığı sürece zaten bu kişi sadece boş laf yani yaptığı şey. O yüzden takmanızı gerektirecek bir durum yok. Evet. Epeydir uykuda olan bir şeyi uyandırıyorsunuz gibi. Yani beklemeye aldığınız bir şeye başlama kararı vermek gibi. Hani bir şeyi zaten yapmak isteriz ama şu an değil. Yani mesela spor yapıyorsunuz, spor yapmak istiyorsunuz ama ameliyat olduğunuz ameliyattan sonra spor yapabilir misiniz? Hayır. Yani biraz o ameliyat süresinin geçmesini beklemeniz gerekir gibi. Burada da böyle bir şeyden sonra bir başlangıç yapmak ve diyor ki burada onun artık size ileriye dönük olarak iyi hissettirmesi. Ve devam edelim tabağınızda da. Evet. Bak bir kafesin içinde bir kuşunu gördünüz mü? Bakın. Özgürlük mücadelesi. Aydınlık çıkmış olması diyor ki şu an kafeste olabilirsin ama o kafesin kapağı açılacak. Merak etme. O yüzden o sıkışmış kalmışlık hissini söylemiştim ya fincanınızda. Benzer bir şeyden bahseder aslında. Kanatlanıp uçacaksınız ama bir süre bir şeylere katlanmanız gerekiyor. İşinizi mi sevmiyorsunuz, memnun değilsiniz işinizden. Diyor ki biraz daha çalışın, çabalayın, sabredin. Yeni bir iş bulunca zaten gideceksiniz. Biraz sabırlı olmak ve tabii ki onun geçmesini beklemek gibi mecburi bir katlanış var. Burada hep ben haklıyım modunda olan birini görüyorum. Ne yaparsa yapsın o haklı. Yani hatta haksız bile olsa tamam haksızım ama sen de böyle, yani yine bir bahanesi var. Tamam ben bu konuda haksızım ama sen de çok haklı sayılmazsın gibi. Böyle kişileri çok şımartmıyoruz arkadaşlar. Çünkü biraz şımartmışsınız. Bundan yüz buldukça da hep böyle davranmış gibi.
Bir de arkadaşlar durduk yere sıkılmaya başlıyorsunuz. Hani artık bir yerde çok uzun kalamamak ya da bir şeyleri çok uzun süre yapamamak. Yani eskiden saat, bak en basitiyle eskiden saatlerce oturup dizi izlerken 3 bölüm üst üste izlerken şimdi bir bölümü zor bitiriyorsunuz gibi. Bu bile sıkılmaktır. Burada belli ki hayatınızda yeni bir arayıştasınız. Ve diyor ki sıkılmak güzel bir şey. Çünkü sıkıldığınız zaman bir şeylerin yolunda gitmediğini ya da başka bir şeye ihtiyaç duyduğunuzu fark edersiniz. Ve bu sizi harekete geçirecek ön adımı ve gücü oluşturur. Ve böylelikle artık bir şeyleri değiştirmeye başlarsınız yavaş yavaş. Bakın bir sevinç gözyaşınız aktı. Sevinç gözyaşınızın akması tabii ki biliyorsunuz bir şeye mutlu olmak ama bir anda oldu. Yani diyor ki beklemediğiniz bir anda gerçekleşecek bir gelişmeyle bir anda seviniyorsunuz. Bu duygusal bir konu, ilişkiler, ailevi mevzular gibi daha özel bir konuyla alakalı. Maksimum 10 günlük bir süre zarfında gerçekleşeceğini görüyorum. Ayağınızla birini ittiriyorsunuz. Bak o da düşecek neredeyse. Yani burada yeter senden kurtulamayacak mıyım tavrınız var. Şimdi bazen birilerine yavaşça bir sınır koyarsınız ama o sınırları anlamadığı sürece aynı şeyleri yapmaya devam eder. Burada daha fazla bir sınır koyarsınız yine devam eder. Artık hani ittirmek yani bu artık şeydir yani git çok fazla oldun tepkisi. Evet. Birinin ağzından çıkanlar hoşunuza gidiyor ama size şunu söyleyeyim. Ya bazı insanlar şimdi söyledikleri doğru, yalan değil ama fazla şeydir. Ne derler? Fazla abartır ya da fazla şey yapar. Mesela çok güzel olmuşsunuz değil mi o gün? Aa ne güzel olmuşsun bugün. Tamam bu güzel bir şey, hoşunuza gidebilir. Senden güzeli yok, harika olmuşsun, herkes bayılacak, her geçen önünden. Yani böyle neredeyse yalakalığa giden, abartı. Bunlar biraz samimiyetsiz gelebilir. Ama evet yine de hoşunuza gidecek mi aslında yine bir iltifat mı iltifat ama abartılmasına gerek yok. Burada biraz abartı yapılıyor arkadaşlar. Evet. Burada birileriyle sakin sakin bir görüşmeniz var. Yani olduğunuz yerden yaptığınız bir görüşmenin sizi en genel anlamıyla gerçekten de hani bir şeyleri çözümlüyoruz, rahatlıyoruz ve gerçekten burada birbirimizi anlıyoruz duygusu oluşturacak. Yani aynı kafa yapısına sahip olduğunuz insanlarla görüşmek ya da değilseniz bile ilginç bir şekilde yine de anlaşılmak ve bunun yarattığı bir tatmin olma hissi diyeyim. Bu oluyor.
Evet, birisi böyle ayaklarınıza kapanır gibi önünüze yatmış arkadaşlar. Yani böyle şey, hani bazı insanlar böyledir ya, son son bir şans ister hani ya da bir şeyleri daha önce ikna olabilecekken gelmemiş de şimdi siz vazgeçince geliyor gibi, biraz böyle bir şey görüyorum ben açıkçası. Evet. Bu arada bir para gelecek arkadaşlar ama bu para doğrudan size mi geliyor yoksa hani aileden birine geliyor da dolaylı mı yararlanıyorsunuz bilemem. Ama bir para gelişi var ve bu paranın bir nebze de olsa en azından rahatlatacağını söyler. Yani miktarı çok olmayabilir ama çok küçük bir şey de değil. Hani hiç işi görmeyecek gibi de diyemem. Bir 15 güne kadar böyle bir para gelişi olacak. Onu da söyleyeyim, evet. Bir de bir yere gitmenin hazırlığını yapıyorsunuz şimdiden sanki. Belki daha bir ay var ama böyle bir hazırlanmaya başlamak, planını, projesini kafanızda çizmek gibi. Şimdi bu illaki çok büyük bir seyahati kapsamaz ama hani kendi içinizde gerçekten seveceğiniz bir şey olduğu için düşünmek ve planlamak gibi bir durumdur. Evet. Burada birisiyle bak karşılıklı birbirinizi hem itiyorsunuz hem çekiyorsunuz. Ne onunla ne onsuz dediğimiz türden vardır ya ileti. Aynı bunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bazı ilişkilerde bu böyle. Özellikle hayatınızda birisi yoksa flört bazlı böyle bir durumu da hissediyor olabilirsiniz. Yani mesela ne tam anlamıyla bu kişiyle bir ilişki yaşayabiliyorsunuz ne de sizden tamamen kopabiliyor, yine tekrar yazıyor size gibi. Biraz böyle bir durum olacak. Onu belirteyim. Ha, sadece flört mü? Hayır, ama birisiyle böyle bir şey olacak çok net bir şekilde. Bu arada iki kişi oturmuş aynı şeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ortak bir soruna birlikte çare aramayı gösterir. Her ne sorununuz varsa merak etmeyin diyor. Bak çok sakinsiniz. Bu dönemde aceleci değilsiniz ve bunun çok faydasını göreceksiniz. Öyle diyeyim size. Keşke sakin kafayla düşünseymişim başka konuları da diyeceğiniz kadar bunun size olumlu katkılarını çok net göreceksiniz arkadaşlar. Ve son olarak sizler için falınızı burada noktalıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.